elli iki Ordu Spor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur, Kamp Günlüğü programında Mustafa Altuntaş'ın konuğu oldu. Başkan Bodur, Cüneyt Tiryaki, hocamız istediği takdirde bize güç katacak transfer yapacağız dedi.
Şimdi hocamız buradaki çalışmalarına da bakıyor. Onunla da zaten biraz sonra da bir toplantı yapacağız. Ondan bir bilgileri alacağım. Yani biz transferler beş Eylül'e kadar, yani ligler başlayana kadar evet e, devam ediyor.
İlk maça kadar.
E, hocamın istekleri doğrultusunda transfer yapılır. Yapılacak. İsteği varsa, eksiğimiz varsa yerine getirilecek. Bundan hiç şeyimiz yok. Çünkü bir e, dikenli yola giriyoruz. Orada bizim bir eksiğimizin olmaması lazım. İstediği takdirde şurada eksiğim var dediği, bize ayak uyduracak. Yani transfer yapmak için transfer yapmayacağız. Yani lazım olan yere biz de canla başla e, çalışacak arkadaşlar mutlaka e, hocam da istediği anda alırız.
Belki de bu akşam ondan sonra belli olacak. <laughs> yirmi ikiden sonra.
Olabilir. Yani transfer devam <laughs> ediyor. Beşine kadar bugün olamayabilir. Yarın olur. Belki biraz <laughs> sonra olur. Bilemiyoruz. Şimdi çalışmalar arkadaşlar, transfer komitesi, hocamız çalışmalarına devam ediyor. Bakıyoruz. Yani bize uyacak, bize e, destek verecek, taşın altını eline koyacak. E, her zaman transfer durmaz.
Yeni stadyumla ilgili de konuşan Başkan Bodur, stadyumun bitişi bizim dışımızda bir olay. Beklentimiz yeni stadyumda hep birlikte şampiyonluk yaşamak açıklamasını yaptı.
Şimdi bir kere e, tabii bizim stadın e, inşaatın bitim işi tamamen bizim dışımızda. E, Gençlik Spor Bakanlığı'nın e, uhdesinde bir olay. Aldığımız bilgilere göre e, müteahhit herhalde e, bakanlığa müracaat etmiş e, şey için, teslim etmek için. Ama tabii inşaatlarda biliyorsunuz bazı eksiklikler, şunlar bunlar olabilir. E, belki onlar bir zaman alabilir ama aldığımız bilgi bit, bitmiş görünüyor. İnşallah ilk maça yetişir. Zaten biz ilk maçta deplasmandayız, Kuşadası'na gideceğiz. Dönüşümüzdeki Aksaray maçına inşallah yetişir. Temennimiz o. E, ilk maçımızda taraftarımızla beraber şey yaparız. Yani o, o stat bu sene e, açılışı olmuş olacak. E, taraftarımızla, stadın yeni açılışıyla, e, yeni bir ruhla, hırsla inşallah orada e, mutluluğu yaşarız.
elli iki Ordu Spor'a bu sezon katılan Mehmet Atik, takım kaptanından tecrübeli isimlere, en genç futbolcusundan bütün herkes uyum içinde, hedefimiz kesinlikle şampiyon olmak dedi.
Yani ilk kampı Ordu'da yaptık. Bayağı yoğundu ilk kamp. İşte daha sonra iznimiz vardı, iznimizi yaptık. Bolu'ya geldik. Bolu'da da gayet yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Yani hedeflerimiz doğrultusunda çalışmaya devam. Birlik beraberlik içinde hocalarımız, takım kaptanları, büyükler, yeni katılan gençler. Hepimiz ortak bir sinerjide buluştuk. Hedefe doğru gidiyoruz. Sonu da güzel olacak inşallah. Yani hepimiz de bu doğrultuda ortak bir paydada buluştuk. Küçüğü, büyüğü, daha önce şampiyonluk yaşamış çok arkadaş var. Kaptan, diğer kaptan, işte onlara yakın yaştaki oyuncular. Hepimiz şampiyonluk için buradayız. Hedefimiz bu. Ona göre çalışıyoruz. Öyle niyet ettik, öyle çıktık yola. Ha, hiç sapma da yok hiçbirimizde. İnşallah sonunda da o kupa o ile gelecek. Takım bir üst lige çıkacak. İşte taraftarlar, halkımız, herkes bundan faydalanacak diye düşünüyoruz. Yani önce biz onları bir şekilde oraya getirtmek istiyoruz. Sahadaki mücadelemizle, aldığımız galibiyetlerle. Yani ilk önce biz onları inandırmak istiyoruz. Onlar da bize inansın. Arkamızda dursunlar. Bu son, bu yolun sonuna hep beraber o kupayla gidelim diye düşünüyoruz inşallah.
Fatsa Belediyespor yoğun antrenman programını sürdürüyor. Kurduğu kadro ve yapılan açıklamalarla üçüncü Lig birinci grupta hedefi oynayacak takımlar arasında gösterilen Fatsa Belediyespor antrenmanlarını bu doğrultuda yapıyor. Çalışmalarını ilçe stadyumunda yapan Sarı Lacivertliler takım kadrosunu da büyük ölçüde tamamladı. Teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu'nun verdiği liste doğrultusunda kadro oluşturan temsilcimiz ligi sabırsızlıkla bekliyor. İlk haftaya deplasmanda başlayacak Fatsa Belediyespor beş Eylül'de Hendek Spor'a konuk olacak. üçüncü Lig birinci grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda en az play-off oynamak istiyor. Öte yandan Fatsa Belediyespor haber yayına hazırlandığı sırada ilk hazırlık maçını Samsunspor'la yaptı.